Merhaba arkadaşlar, BulBeniHocam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle drama dersinin genel bir tekrarını yapacağız. Sınıf öğretmeni arkadaşlarımızın yanı sıra okul öncesi öğretmen arkadaşlarımız da bunlardan faydalanabilir. İçeriğimiz aynı içerik arkadaşlar. Dramada 3 tane sorumuz geliyor arkadaşlar. Bu 3 soruyu kaçırmıyoruz. 3'te 3 yapacağız. Hadi o zaman çok fazla bekletmeden başlayalım. Arkadaşlar, drama nedir? Önce bir tanımına bakacak olursak. Drama bir ya da birden çok insanın birbirleriyle, doğayla ya da nesnelerle etkileşerek yaşadıkları, içinde eylem olan içsel ve dışsal devinimlerdir. Dramada gerçek hayatta konuşması mümkün olmayan, düşünmesi mümkün olmayan her şey dramada konuşabilir, düşünebilir. Dramanın bir diğer tanımı ise arkadaşlar, herhangi bir konuyu, bir olayı ya da bir yaşantıyı öğrencilerin kendi yaşantılarını kullanarak doğaçlama bir şekilde canlandırma yapmalarıdır. Dramada tiyatro tekniklerinden yararlanılır ama dramayla tiyatroyu birbirine karıştırmıyoruz arkadaşlar. Drama ve tiyatronun ayrımına bakacak olursak, dramada katılımcıların herhangi bir eğitim almasına gerek yokken tiyatroda ise katılımcılar oyunculuk eğitimi almak zorundadırlar. Dramada herhangi bir ön hazırlık yoktur ama tiyatroda ön hazırlık vardır arkadaşlar. Dramada sahne, kostüm ve dekora gerek yoktur. Olsa da olur, olmasa da olur. Ama tiyatroda sahne, kostüm ve dekor olmalıdır. Dramada seyirci yoktur. Tiyatroda ise seyirci vardır arkadaşlar. Dramayla tiyatronun ayrımını bilmemiz gerekmektedir. Dramada temel kavramlara bakacak olursak ne dedik arkadaşlar? Drama herhangi bir sahne veya kostüm olmadan grup üyelerinin yaşam deneyimlerini aktardıkları bir eylemdir. Bakın dikkat ediyoruz. Dramada grup üyeleri var. Yani bireysel bir teknik değildir. Dramatik nedir peki? Etkileyici, ani, birdenbire olan ve genellikle insana sürpriz hissi veren heyecanlı anlardır. Dramatik bir an. Birden ortaya çıkacak, insanı heyecanlandıracak, etkileyici, ani olan anlardır arkadaşlar.
Dramatik oyun ise oynayanların keşfettikleri ve çevrelerindeki tüm karakterleri ve hareketleri taklit ettikleri oyun türüdür. Dramatik oyun arkadaşlar kendiliğinden gelişir, anlıktır ve tamamen doğaçlamadır. Dramatik oyunda gündelik yaşantılar konu edinir. Çocukların oynadığı evcilik oyunu dramatik oyunun en güzel örneğidir. Burada çocuk annesini, babasını ya da öğretmenini taklit ediyor, onun yerine geçiyor arkadaşlar. Bu tür oyunlara biz dramatik oyun diyoruz. Dramatizasyon ise daha çok yazılı bir metne dayanan bir konunun, hikayenin ya da bir olayın gerçekte olduğundan daha heyecanlı gösterilerek oyunlaştırılmasıdır. Neymiş dramatizasyon? Yazılı bir metin olacak, bir konu, bir hikaye ya da bir olayı gerçeğinden daha heyecanlı bir şekilde gösterilmesidir diyoruz. Dramatizasyonda rollerin dağıtımı öğretmen tarafından yapılmaktadır. Kendiliğindenlik kavramı ise bireyin dışarıdan bir uyarı almadan serbest ve bağımsız bir şekilde davranmaya hazır olmasıdır. Yani kendiliğinden hazır oluyor arkadaşlar. İsminden de çıkarabilirsiniz bunu. Mış gibi yapmak, bu da önemli bir kavram. Bir rolü üstlenmek veya o rolü oynamak anlamına gelmektedir. Dramanın en önemli unsurlarındandır. Yine burada örnek verecek olursak çocukların oynadığı oyunda bir başkasını canlandırması, yani onun yerine kendini koyması örnek olarak verilebilir. Ne dedik? Doktormuş gibi davranıyor, anneymiş gibi davranıyor, öğretmenmiş gibi davranıyor. Yaratıcılık ise arkadaşlar daha önce kurulmamış ilişkiler arasındaki ilişkiyi kurabilme, yeni bir yaşantı, deneyim ve ürün ortaya koyma yetisidir. Geçiyoruz bizim için önemli bir kavrama, eğitici dramaya. Eğitici drama arkadaşlar, bireyi eğitim sürecinde aktif kılan, bireyin kendisini başkalarının yerine koyarak kendini ifade edebilmesini sağlayan bir uygulamadır. Eğitici dramada amaç dersteki kazanımları öğrencilere drama tekniği ile kazandırılmak istenmesidir. Burada bireyin bilişsel, duysal ve devinişsel davranış alanlarını geliştirmek de amaçlanıyor. Psikodrama ise genellikle grup halinde yapılan, tedavi amaçlı kullanılan bir terapi yöntemidir. Psikodrama arkadaşlar, gerçeği dramatik yöntemler ile bulup incelemeye çalışırken aynı zamanda bireyin başkaları ile ilişkilerini de gözden geçirmesini, varsa eğer yaşadığı bir sorunun farkına varıp onlara çözüm üretmesine de olanak sağlayan bir tekniktir.
Sosyodramada ise yaşanan toplumsal sorunlar ile ilgili canlandırmalar yapılmaktadır. Sosyodrama genellikle rehberlik hizmetlerinde kullanılmaktadır arkadaşlar. Ve bu son cümlemizle de dramada temel kavramları bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar, bizim için asıl önemli yer olan eğitimde dramanın bileşenlerine. Dramanın arkadaşlar 4 tane bileşeni vardır. Bunlardan ilki öğretmen, drama eğitmeni de deniyor ya da lider diye de tanımlıyoruz bunu arkadaşlar. İkinci bileşenimiz katılımcıdır arkadaşlar. Dramaya yaşantısı ile katılan bireydir. Yaşantısı ile katıldığı için biz buna katılımcının yaşantısı da diyebiliriz. Üçüncü bileşenimiz ise mekandır, çalışma ortamıdır. Dramanın hangi mekanlarda yapılıp hangi mekanlarda yapılamayacağı ile ilgilidir. Onları inceleyeceğiz. Dördüncü ve son bileşenimiz de konudur arkadaşlar. Dramanın konusunun ne olduğuna bakacağız burada da. O zaman ilk bileşenimizle başlayalım. Neydi bu? Öğretmen, drama eğitmeni ve lider diyoruz. Arkadaşlar, drama lideri drama sürecinin en önemli bileşenlerinden bir tanesidir. Peki drama liderinde bulunması gereken özellikler nelerdir? Öncelikle drama sürecini tasarlayan, biçimlendiren ve yöneten kişidir. Drama eğitmeninin yani liderin temel düzeyde oyunculuk bilgisi olmalıdır. Dramayı genellikle küçük yaş gruplarında kullandığımız için ve küçük yaş gruplarında da drama yaptırmak çok kolay olmadığı için arkadaşlar, biz drama eğitmeninden yani liderden temel düzeyde oyunculuk bilgisi olmasını istiyoruz. Lider drama çalışmalarında çocuklara rehberlik eden kişidir. Dramanın takıldığı yerlerde role girip dramayı hareketlendiren kişidir arkadaşlar. Burada öğretmen çocuklara rolleri doğrudan vermiyor. Rolleri öğrencilere sunuyor. Çocuklar ilgi ve isteklerine göre kendi rollerini kendileri seçiyorlar arkadaşlar. İkinci bileşenimiz katılımcılar, yaşantı demiştik. Arkadaşlar, drama çalışmalarına katılan bireylerin oluşturduğu topluluk gruptur. Ne dedik? Drama bireysel değildir, grupla yapılan bir etkinliktir. Gruplarda birlikte üretme ve paylaşma süreçleri vardır. Katılımcı uzman olmak zorunda değildir arkadaşlar. Dramada gönüllülük esastır. Drama eğitimi almasına gerek yoktur diyoruz.
Dramada da seyircinin olmadığını söylemiştik. Burada çalışma grubu vardır arkadaşlar. Nedir çalışma grubu? Canlandırmaları yapan öğrenciler ve onları izleyen arkadaşlarından oluşmaktadır. Seyirciyle bu kavramı da karıştırmıyoruz arkadaşlar. Geçiyorum bir diğer bileşenime. Mekan, çalışma ortamım. Dramada nasıl olmalıdır mekan? Drama her mekanda yapılabilir arkadaşlar. Dramada çalışma ortamı rahat hareket etmeye uygun olmalıdır. Katılımcılara çok dar ve sıkışık ortamda drama yaptırmak doğru değildir. İstedikleri hareketleri rahatça yapmaları gerekmektedir. Dramada geleneksel sınıflardan farklı, ayakkabısız çalışılabilecek, zeminine halı döşenmiş, minderlerin bulunduğu, sabit sıra ve masaların bulunmadığı, ses yalıtımlı bir ortam olmalıdır diyoruz arkadaşlar. Burada araç gereçler sabit bulunmamalıdır dedik. Neden? Öğrencilerin yerlerini değiştirebileceği, hareket ettirebileceği şekilde olmalıdır. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir diğer unsur ise büyük tehlike oluşturulabilecek sıra veya masalar varsa onları tabii ki de sabitliyoruz arkadaşlar. Ama diğer küçük sıra, masa yerleri değiştirilebilecek tarzda ise bunları sabitlenmemesi gerekmektedir. Dramada kostüm, dekor, perde gibi unsurlar zorunlu değildir. Bunlar olsa da olur, olmasa da olur demiştik arkadaşlar. Bir diğer özelliğim ise mekanda bulunması gereken araçlarımız tahta, pano, kamera, kırtasiye malzemesi, kaset veya CD çalar bulunmalıdır. Bu araçların hangi amaçla nerede kullanılacağına katılımcılar karar verir arkadaşlar. Hangi aracın nerede ne amaçla kullanılacağına katılımcılar karar vermektedir diyoruz. Bunun yanı sıra drama arkadaşlar sadece bu kapalı alanlarda mı yapılır? Hayır, açık mekanlarda da yapılabilir. Müzelerde, alışveriş merkezlerinde, parklarda, sosyal merkezlerde yapılabilir. Tabi bunlar için önceden izin alınması ve güvenlik önlemlerinin alınması da gerekmektedir diyoruz. Geçiyorum dramamın son bileşenine. Konu arkadaşlar. Dramada konu ne olmalıdır? Konu arkadaşlar ele alıp irdelenecek duygu ve imgelerin tamamıdır. Bizim dramaya her şey konu olabilir ama özel hayat ve burası önemli, özel hayat ve evrensel değerlere aykırı durumlar hariç her şey drama konusu olabilir arkadaşlar. Çocukların özel hayatlarını ön plana çıkaracak ya da evrensel durumlara aykırı bir drama konusu belirlenmesi doğru değildir diyoruz.
Ve böylece dramanın bileşenlerini de burada bitiriyoruz arkadaşlar. Sırada ne var? Drama sürecini oluşturan aşamalarımız var arkadaşlar. İlk aşamamız arkadaşlar hazırlık, ısınma aşamasıdır. Bu aşamada kurallar belirlenir ve liderin aktif olduğu aşamadır. Burada tanışma soruları, öğrencilerin nelerden hoşlandıkları tarzda sorular sorulup öğrenciler çalışmaya ısındırılıyor arkadaşlar. İkinci aşamamız olan canlandırma aşaması ise dramanın ortaya çıktığı aşamadır. Burası da katılımcının en aktif olduğu aşamadır arkadaşlar. Üçüncü ve son aşamam ise değerlendirme, tartışma aşamasıdır. Drama sonrası değerlendirme mutlaka yapılmalıdır. Burası da dramanın değerlendirilip tartışıldığı aşamadır diyoruz arkadaşlar. O zaman ilk aşamamızı incelemeye başlayalım. Neydi ilk aşamamız? Hazırlık ısınma aşaması. Burası arkadaşlar çocukların duygu ve düşüncelerini ifade ettiği aşamadır. Çocuklar burada konuşturularak güven duygusu kazanıyorlar. Bedenlerini tanıyıp onları kontrol edebilme fırsatı kazanıyorlar. Çocukların bedensel ve zihinsel etkileşimi sonucu kendi yeteneklerinin farkına vardıkları aşamadır. Birbirlerine sordukları sorular ve tanışma sorularıyla arkadaşlarını daha yakından tanıyıp onlarla iletişim kurma becerisi kazanıyorlar arkadaşlar. Ve bu kazanmış oldukları iletişim, etkileşim sayesinde de grup dinamiği oluşmaktadır diyoruz. İkinci aşamamız canlandırma aşamasıydı. Bu aşamada bir öykünün, konunun veya olayın doğaçlama bir şekilde canlandırıldığı aşamadır arkadaşlar. Drama tekniklerinin daha çok kullanıldığı aşama yine bu aşamadır. Burada canlandırma aşamasından sonra öğrencilere rahatlama etkinlikleri yaptırılmaktadır. Öğrencilerin yani katılımcıların en aktif olduğu aşama yine bu aşamadır. Değerlendirme ve tartışma aşaması ise dramanın tartışıldığı aşamadır arkadaşlar. Genellikle dramanın sonunda yapılır. Dikkat etmemiz gereken yer arkadaşlar, dramanın sonunda başarılı, başarısız, kazanan, kaybeden grup yoktur. Dramanın bir kazananı ya da kaybedeni olmaz arkadaşlar. Değerlendirmenin ise 6 tane aşaması vardır. İlk aşamamız zihinde canlandırma aşamasıdır. Bu aşamada arkadaşlar çocuklardan gözlerini kapatarak birkaç dakika önce oynadıkları oyunu zihinde canlandırmalarını istiyoruz. Buradaki amaç dramayı öğrencilere hatırlatmaktır. Süre 1 ya da 2 dakikadan oluşmaktadır. İkinci aşamamız tanımsal düzey aşaması ise Dramadaki kavramlar ile ilgili öğrencilere soruların sorulduğu aşamadır. Burada öğrenciler oynamış oldukları rolleri sözcüklere döküyorlar arkadaşlar. Üçüncü aşamamız duygusal düzey aşamasında ise drama sırasında çocukların yaşamış olduğu duyguların açığa çıkarıldığı aşamadadır. Öğrencilere o rolü oynarken, o rolü gerçekleştirirken neler hissettiğini soruyoruz. Dördüncü aşamamız bilişsel düzey aşamasında ise bireye bilgi düzeyinde soruların sorulduğu aşamadadır. Burada arkadaşlar genellikle dramanın dışına çıkılıp o şekilde sorular soruluyor. Örneğin dramada bir aslandan bahsediliyordu ama öğretmenin aslanların nerede yaşadığını bilip bilmediğini öğrenciye sorması bilişsel düzeyde bir sorudur diyebiliriz. Burası da bizim için önemlidir. Yaşantısal düzey aşamasında ise bireyin dramada oynadığı rol ile kendi yaşantısını ilişkilendirmesini istiyoruz. Örneğin dramamızın konusu yardımlaşma olsun. Öğretmenin sen hiç birine yardım ettin mi diye öğrenciye sorarak dramada yaşamış olduğu olayı kendi yaşantısıyla ilişkilendirmesini istemesi yine bu düzeyle ilgilidir diyoruz. Altıncı ve son düzeyimizde etkinliği geliştirme düzeyidir arkadaşlar. Burada da öğrencilerden yapmış oldukları dramayı yaratıcılıklarını kullanarak farklı bir hale getirmeleri istenmektedir diyoruz. Bu aşamada da yaratıcılığın yüksek olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Geçiyoruz dramadaki soru tiplerine. Açık uçlu soru arkadaşlar. Nedir? Sorunun içinde cevaba yönelik ipucunun olmadığı, bireyin kendi düşüncesiyle cevap verdiği soru tipidir. Örneğin dramada arkadaşlar kaybolan bir çocuktan bahsedilmiş olsun. Öğretmenin öğrenciye kaybolan bir çocuk yolunu nasıl bulur tarzında bir soru sorması açık uçlu soruya örnektir diyoruz. Peki kapalı uçlu soru nedir? Bu da tam tersi, sorunun içinde cevaba yönelik ipucunun olduğu soru tipidir. Burada arkadaşlar cevaplar kısa ve nettir diyoruz. Bir diğer soru tipimiz duygusal sorudur. Burada birey kendi duygusunu ön plana çıkarır arkadaşlar. Bireye kendi duygusunu ön plana çıkartıcı sorular soruyoruz. Sen kaybolsan ne hissederdin gibi bir soru buraya örnek verilebilir arkadaşlar. Son soru tipimiz ise yaratıcı sorudur. Bireyin mevcut şemasını değiştirip yeni, özgün bir cevap vermesi istenmektedir diyoruz. Kuşlar uçmasaydı ne olurdu? Ya da insanların kanatları olsaydı ne olurdu? Gibi sorular yaratıcı soruya örnektir arkadaşlar.
Ve şimdi de geliyoruz dramada yararlandığımız tekniklere arkadaşlar. Burası bizim için çok çok önemli. Buradan mutlaka karşımıza en az bir soru gelecektir. Burayı dikkatle dinlemenizi istiyorum.
Arkadaşlar, dramada kullandığımız tekniklerden ilk olarak rol oynama. Zaten bildiğimiz şey bu. Nedir rol oynama? Bir düşünce, durum, problem ya da bir olayın bir grup tarafından dramatize edilmesidir. Doğaçlama ise ön hazırlık olmadan tamamen spontane olarak gelişen uygulamalardır. Doğaçlamada yazılı bir metin yoktur arkadaşlar. Burada katılımcıların yaratıcılıkları gelişmektedir. Bir diğer tekniğimiz dram ise karşıt oluşların çatışmasıyla sonuçlanan oyundur. Dramda karşıt bir olay olacak arkadaşlar. Zıtlıklar vardır. Örneğin bir halk grubuyla soylu sınıfın bir araya getirilip aynı sahnede oynatılması drama örnek olarak verilebilir. Dram acıklı bir olay olarak da tanımlanmaktadır. Dramatik ise birdenbire ortaya çıkan heyecanlı andır arkadaşlar. Bu anlar coşku verici olabilir, gerilimi arttırıcı olabilir. Birdenbire aniden ortaya çıkacak ve bireyi heyecanlandıracak. Mesela ne olabilir, buna bir örnek verecek olursak, diyelim ki yarın sabah final sınavımız var. Saatini kurduk ama sabah bir kalkıyoruz, saatten haberimiz yok. Acaba geç mi kaldım? Acaba sınava yetişebilecek miyim? İşte o an bizim yaşadığımız durum dramatiktir arkadaşlar. Bir diğer tekniğimiz dramatizasyon tekniği. Daha çok yazılı bir metne dayalı olarak bir konunun ya da bir durumun canlandırılmasıdır arkadaşlar. Dramatizasyonda lider etkindir, yönlendirmeler yapmaktadır. Lider burada kendisi metni okurken öğrenciler ona göre canlandırmalar yapıyor arkadaşlar. Pandomim ise bir öyküyü ya da bir konuyu konuşmadan jest ve mimikler ile ifade edebilme sanatıdır. Yani burada konuşmuyoruz arkadaşlar. Beden dilini etkili kullanabilmek bizim için önemlidir diyoruz. Bir diğer tekniğimiz bilinç koridoru. Nedir arkadaşlar bilinç koridoru? Dramada kahramanın karşılaştığı ikileme veya yaşadığı çatışmada yapacağı seçimde ona yardımcı olmak amacıyla kullanılan tekniktir. Arkadaşlar, bilinç koridorunda karakter ya bir ikilem yaşıyor ya da bir seçim yapmak zorundadır. Peki bilinç koridorunu nasıl gerçekleştiriyoruz? Bizim bireyimiz var. Bireyimiz yol boyunca ilerlerken koridorun bir tarafında belli sayıda öğrenci ve karşı tarafında da yine aynı sayıda öğrenciler yer almaktadır. Karakter yol boyu ilerlerken koridordakiler kendi fikirlerini karaktere söylüyorlar.
Karakter yolun sonuna geldiğinde kendisi bir karara varmış oluyor. Yani buradaki her bir birey kendi fikrini, kendi düşüncesini karaktere tek tek anlatıyor, söylüyor arkadaşlar. Karakter yolun sonuna geldiğinde ise burada artık kendisi bir karara varıyor diyoruz. Bununla birlikte en çok karıştıracağımız bir diğer tekniğimiz rol koridoru arkadaşlar. Burada da amaç drama sürecindeki bir rolü devam ettirmek ya da dramadaki role yeni bir bakış açısı kazandırmaktır. Peki bu tekniği nasıl gerçekleştiriyoruz arkadaşlar? Öğrenciler karşılıklı bir şekilde rollerini kendileri oynuyorlar. Liderin komutuyla kendi canlandırmalarını yapıyorlar. Canlandırmasını yapan kişi sıranın en arkasına geçiyor. Sıranın en arkasına geçiyor. Daha sonra sıradaki arkadaşlar role arkadaşının kaldığı yerden canlandırmaya devam ediyor. Burada bir taraftaki öğrenci sayısı daha fazladır. Çünkü bireyler canlandırmalarını yapıp arka tarafa geçtiğinde tekrardan eski arkadaşıyla karşı karşıya gelmiyor arkadaşlar. Yeni arkadaşıyla karşı karşıya geliyor ve canlandırmalara bu şekilde devam ediyorlar diyoruz. Bir diğer tekniğimiz iç ses. Buna kafa sesi de diyoruz. Dramada yer alan karakterlerin karşılaştığı sorunun karmaşık yönlerini aydınlatmak için kullanılan bir tekniktir. Bizim arkadaşlar iki tane karakterimiz var. Bu karakterler konuşmuyorlar ama aklından geçen düşünceleri, yaşamış oldukları çatışmaları diğer karakterler tarafından dile getiriliyor. Yani şuradaki diğer karakterler arkadaşlar asıl karakterlerimizin iç sesi oluyor diyoruz. Bir diğer tekniğimiz donuk imge tekniği. Dramada önemli bir durumun öğrenciler tarafından hareketsiz ve sessiz bir biçimde yansıtılmasıdır. Arkadaşlar ÖSYM bu kısmı seviyor. Burada anlatmak istediğimiz bir durumu verilen bir komut ile ya da bir hareket ile donarak hareket etmeden anlatıyoruz. Ne dedik? Zihinde canlandırılan bir olayın ya da bir duygunun donarak anlatılmasıdır. Mesela drama konumuz meslekler olsun. Donuk imge tekniğinde donduğumuzda arkadaşlar o mesleğe bürünmemiz gerekiyor. Yani bizim donuk halimiz o mesleği anlatıyor olmalı. Pandomimle karıştırmıyoruz burayı da. Geçiyorum diğer tekniğime. Düşünceyi izleme tekniği. Bir karakterin aklından geçen duyamadığımız düşüncelerinin açığa vurulmasıdır. Bu teknik arkadaşlar genelde donuk imge tekniğinden sonra kullanılır. Hareketsiz kalan katılımcılara lider sırasıyla dokunuyor. Dokunduğu kişi o anda canlanıp aklından geçen duygu ve düşünceleri ifade ediyor arkadaşlar. Unutmuyoruz, donuk imge tekniğinden hemen sonra kullanılan bir tekniktir diyoruz.
Ve bir diğer tekniğimiz rol içinde yazma tekniği. Bu da arkadaşlar drama esnasında olay örgüsü içinde kahramanın ağzından mektup, rapor ya da yazı yazmalarını istediğimiz bir tekniktir diyoruz. Buradaki amaç etkinliği yönlendirip gerilimi arttırmak ya da yeni bir düşünce ortaya atmak olabilir. Rol içinde yazma tekniği de önemli bir tekniktir diyoruz. Geçiyorum bir diğer tekniğimiz geriye dönüş tekniği. Drama sürecinde rol, kişi ya da kişiler saniyeler, dakikalar, günler ya da yıllar önce olan olayları canlandırabilirler arkadaşlar. İşte bu canlandırma tekniğine biz geriye dönüş tekniği diyoruz. Burada karakter geçmişini ve bulunduğu durumu görmektedir. Bu teknikte arkadaşlar birey geçmişiyle yüzleşmektedir diyoruz. Ve geçiyorum bir diğer tekniğim duvardaki rol tekniğine. Bu teknikte de drama sürecinde yer alacak ana kahramanın resmi yapılır ve kahramanda bulunması gereken özellikler yazılır arkadaşlar. Biz bu resmi duvara yapabiliriz, yere yapabiliriz, tahtaya yapabiliriz. Bu bizim için fark etmiyor. Buradaki asıl amacımız kahramanla ilgili bilgileri toplayıp en sonunda topladığımız bu bilgilere uygun bir karakter ortaya çıkarmaktır diyoruz. Bir diğer tekniğimiz sıcak sandalye tekniği arkadaşlar. Bu tekniğimizde de drama çalışmasında yer alan karaktere davranışlarından dolayı soruların sorulmuş olduğu tekniktir. Genelde ana karaktere sorulan bu sorular onu zorlayıcı tarzdadır arkadaşlar. Ana karakterimiz tahtaya çıkıyor, bir sandalyeye oturtturuyoruz ve dramadaki davranışlardan dolayı, olaylardan dolayı ona sorular sorup onu terlettiğimiz teknik sıcak sandalye tekniğidir diyoruz. Ve geçiyorum bir diğer tekniğime, bölünmüş ekran tekniği. Öğrenciler farklı zaman ya da farklı mekanda gerçekleşen iki ya da daha fazla sahneyi tasarlayıp bu sahneler arasındaki olayları sergilemiş oldukları tekniktir arkadaşlar. İşte buna günümüz dizileri örnek verilebilir arkadaşlar. Aynı saatte bir mekanda bir farklı olay gerçekleşirken hemen ardından farklı bir mekana, farklı bir olaya ya da farklı bir zamana geçiliyor diyoruz. Ve geçiyorum son tekniğime, dramatik oyun. Neydi arkadaşlar bu? Bireyin çevresindeki oyunları taklit edip keşfetmeye çalıştıkları oyun türüydü. Dramatik oyunda başlama ve bitiş süresi belli değildir. Genelde çocuklar grup çalışması yapıyorlar burada ve taklit etme vardır demiştik. Annesini, babasını ya da bir doktoru ya da bir öğretmeni taklit ediyorlardı bu teknikte de arkadaşlar.